Burak Dalgın, müşteriyi nasıl küstürmeyelim? Esnaflığın temel prensibi, müşteri velinimettir ifadesidir. Plaza lisanıyla söylersek, C X yani müşteri tecrübesi çok kritik bir alan. Buna sözde herkes katılıyor ama başarılı olan şirket çok daha az. Peki neden? Yönetim danışmanlığı firması C X faaliyetlerinin neden başarısız olduğunu altı başlık etrafında ele almış. Ben de bu çerçevede kendi görüşlerimi paylaşayım. bir. Sahaya yansımayan değer önerisi, bir şirketin başarılı olması için net ve müşterileri için önemli bir değer önerisine ihtiyaç vardır. Neden ürün, hizmetinizi alayım, sorusunun yalın cevabı nedir? Bu bazı markalar için ucuzluk, bazıları için kalite, bazılar içinse cool'luk olabilir. Ancak her durumda bu iddianın icraata yansıması gerekir. Zira, tutarsızlık hemen hissedilen bir eksikliktir. Halbuki, pek çok markanın değer önerisinin sahaya yansımadığını her gün görüyoruz. Mesela, müşteriye en yakın firmayız deyip iade ürün kabul etmiyorsanız, ne dediğinizin ne önemi var ki? iki. Her şeyin öncelik olması, ülkemizde en sık rastladığım sorunlardan biri, her iş öncelik, her alan stratejik, herkes kritik. Böyle bir şey olmaz. Her işi iyi yapmak, bulunduğumuz her alanda rekabetçi olmak, herkese değer vermek önemli. Ancak, hangi konuya, sektörün neresine, ekibimizde kimlere odaklanacağımızı bilmek elzem. Müşteri için en kritik meseleyi belirleyip o konuda ciddi ilerleme kaydetmek, her alanda kısmi iyileştirme yapmaktan çok daha yararlı. Herkes için her şey olmaya çalışan şirketler, kimse için hiçbir şey olamayabilirler. üç. Tekil çözümler, iş hayatının her alanında olduğu gibi, müşteri tecrübesi konusunda da meselenin ne olduğunu konuşmak olumlu ama yetersiz bir adım. Esas soru, neden? Raflarda ürün yok, o halde hemen ürün gönderelim, ancak taktik bir çözüm olabilir. Neden ürün yetiştiremiyoruz sorusu, bizi üretim planlama, imalat kapasitesi, sevkiyat düzeni, marketlerle anlaşmalarımızın şartları gibi kök nedenlere götürecektir. dört. Eski problemlere eski çözümler, Einstein'ın meşhur sözü bu konuda söylemek istediklerimi özetliyor, problemleri, onları üreten zihniyetle çözemeyiz. Yepyeni iş yapış şekilleri, yepyeni müşteriler ve yepyeni bir rekabet ortamında eski alet çantanız işe yaramıyor olabilir. beş. Müşteriyi umursamamak, inanılmaz gelse de belki de en sık rastlanan problem. Müşterilerimiz bizimle sürekli konuşuyor. Satış elemanlarımıza söyledikleriyle, web sitemizden alışverişin hangi aşamasında çıktığıyla, rakiplerimizin bazı ürünlerine teveccühüyle, sosyal medyada yazdıklarıyla hep sinyal gönderiyor. Şirket yönetimlerinin çoğu kendi fikirleriyle o kadar meşgul ki, veli nimetlerini dinlemeye bile fırsat bulamıyorlar.
Bu, uyuyarak araç kullanmaktan farksızdır. Sonu iyi olmaz. altı. Müşteri ilişkileri birimi, müşteri şirketinizin varlık nedenidir. Velinimetinizdir. Bulunduğunuz galaksinin merkezidir. Her şey onun etrafında döner. Bir birim kurup müşteri tecrübesini yönetmeyi sadece onlara bırakmak, işin kolayına kaçmaktır. C X, başta genel müdür olmak üzere tüm personelin birinci önceliğidir. Müşterilerinizle başarılı ve uzun soluklu ilişkiler sürdüreceğiniz bir hafta diliyorum.